Fatih Sultan Mehmet'in ihtişamlı sarayında, göz önündeki vezirler ve komutanlardan çok daha fazlası vardı, sessiz sedasız görev yapan ama sarayın düzenini ayakta tutan pek çok kişi. Onlar tarih kitaplarında adı az geçen ama Osmanlı'nın gücüne güç katan gizli kahramanlardı. Bu bölümde, sarayda görev yapan daha az bilinen kişileri ve aldıkları maaşları keşfedeceğiz. Hazırsanız, sizi Osmanlı Sarayı'nın derinliklerine götürüyoruz. Cebeciler. Cebeci adındaki grup, silahları, zırhları yapan, bütün silah ve parçalarını yöneten grubun adıydı. Bunların başındaki kişinin günlük ücreti 60 gümüş akçe, yardımcısının ücreti 30, katibin ücreti 15 ve yaklaşık 200 kişi olan ustaların ücreti ise 10 ila 15 gümüş akçeydi. Her bir ustanın, padişahın kölelerinden olan ve yetiştirmekle yükümlü oldukları bir çırağı vardı. Bunlara da günlük 3-4 akçe veriliyordu. Bütün cebeciler bu silahların bekçiliğini yapmakla, silahları ve zırhları savaş alanına taşıyan develere eşlik etmekle, mühimmatı temiz ve çalışır halde bulundurmakla yükümlüydüler. Padişahın akınlarına onlar da eşlik ederdi. Silah ve zırhlara iyi bir şekilde bekçilik yapmaları için onlara yakın bir yerde konaklamaları gerekiyordu. Topçular. Topçular takımı toplam 100 çekme ustasından oluşurdu. Her birinin bir ya da iki çırağı vardı. Başlarındaki kişi topçubaşıydı ve günde 80 gümüş akçe alıyordu. Yardımcısı 50, ustalar ise 10 ile 40 akçe arasında ücret alırlardı. Köle olan çıraklara da 3 ila 4 akçe verilirdi. Arabacılar. Padişahın arabalarını ve tahterevanlarını yapan, düzenleyen arabacılar vardı. Bunlar padişahın yaptığı akınlar sırasında görevliydi. Başlarındaki kişinin günlük 50, yardımcısının 25, katibin 15, diğer çalışanların da 6 ila 8 gümüş akçe ücreti vardı. Bu arabalar ve tahterevanlar çok iyi yapılmıştı. Birçoğu gri tüy üzerine beyaz kırçıllı olan ve padişahı çok rahat ettiren büyük atların çektiği kırmızı kumaşla kaplanmış arabalardı. Terziler. Terziler takımının başında bulunan kişinin ücreti 50 gümüş akçeydi. Sayıları yaklaşık 200 olan ustalar, padişahın ve saraydakilerin bütün giysilerini kesip dikmekle görevliydiler. Ayrıca padişahın bazı zamanlarda hediye ettiği giysi ve kostüm takımını da dikerlerdi. Bunların günlük ücreti 15 ila 20 akçeydi. İpek yatak takımını, değişik şekillerde kullanılan örtüleri ya da bazı başka işleri yapanların birçoğunun günde 3 ila 4 gümüş akçe ücreti vardı. Fatih'in Sarayı serimizin bu bölümünde de sizlerle birlikte geçmişin kapılarını araladık. Sarayın derinliklerinde kimlerin hangi görevlerde bulunduğunu ve nasıl bir sistemle işlediğini keşfettik. Bu büyüleyici yolculuğun devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, tarihle kalın.